Herkese selamlar. Ben Jin. Dereceli maçtayız. Solo Queue. Selena aldım arkadaşlar. Halbuki Helcurt videosu çekmeyi düşünüyordum bugün fakat karşısı Helcurt aldı. Ben de bugün Selena oynayacağım. Buradan yakın hedef yaptık mı? Ben yakın hedef yapalım şunu.
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar var.
Biraz videoya gireceğiz diye geç başladık. Normalde Selena'ya
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
klasik Franco. Normalde Selena'ya daha iyi bir başlangıç yapılabiliyor. Şu küçüğü alsam yeridir. Çok da sorun değil.
Aptallar sonunda aptallıktan ölecekler.
Bana yardım lazım. Yardım lazım.
Çukura meydan oku ve ölümden daha kötü bir kader bekle.
Çaldırdık mı? İyi. Vale'de kaldı. Ah, klasik Franco belası ya. Franco'lar maalesef hep böyle yani.
Gel, zafere götür.
Franco'lardan kurtulunmuyor yani. Orman da çok iyi dönebilen şampiyon. Daha doğrusu nasıl diyeyim? Basic ataklarımızda çok iyi dönebilen bir şampiyon değiliz. Yetenek tutturmamız gerek. Q'yu Q bırakmadan zor dönülüyor Selena'yla.
Parçalara ayırmaya
Kral bana yardıma gelme be. Yok yok, gerek yok yardım etmene. Tamam, sorun yok. Şu manayı ben bir alayım.
Saçımı mı?
Evet, Franco belası bana mavi aldırtmadı. Bu beni çok geri düşürdü ya. Kötü bir başlangıç oldu açıkçası.
Aptallar.
İşte orada mavim olsaydı şu anda bu arkadaşı kesmiştim. Mavim olmadığından dolayı kesemedim. Şöyle base'e gidelim hızlı bir şekilde.
Karanlık çukura seni zafere götür.
Mana botumuzu şuradan bir seçelim. Onun arkasına direkt agresif gideceğim ya. Direkt yıldırım çopunu alacağım. Direkt job'la oynayacağım. Ne oluyor orada? Alo. Oğlum adam gitti şeyi kesti lan.
Sadece şeyler için vaktim var.
Ufra'yı kesti. Ne yaşanıyor?
Taşınmaktan yorulmadığın sürece bana ölümler yağdır.
Tapa doğru geleceğim de seni orada kesebilirler. Evet, orada dediğim gibi. Çok önde kaldın ya kral. Maç başlı başına çok kötü bir başlangıç oldu. Bu arada arkadaşlar size bir duyuruda bulunmak istiyorum.
Kimse
Benden sürekli günde 3-4 video atmamı isteyen arkadaşlar oluyor. Biliyorum. O arkadaşlarıma şunu söyleyeceğim. İkinci bir kanal açtık zaten, duyurusunu yapmıştım biliyorsunuzdur. Şu anlık Bannerlord yüklüyorum o kanala. Yüklüyordum daha doğrusu. Bir hafta ara verdik. Normalde White App videoları falan da yüklüyorum biliyorsunuz. O kanala arada sırada canlı yayınlardan editlenmiş bir şekilde editörüm şey atacak.
ve ölümden daha kötü bir kader bekle.
Ali kankam. LOL demişim. Bir saniye şu ormana bir vuralım. Mobile Legends videoları atacak. Kesitlerden, editlerden. Güzel maçlar falan olacak. Haberiniz olsun şimdiden. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Bilginiz olsun. Ufaktan bir duyuru geçeyim.
Düşmanımı parçalara ayırmaya
Dün canlı yayında şey yaptık ya. Güzel seri yaptık. Trolleyerek güzellik kastık.
Sence
Güzel. Franco'yu bir şurada bir temiz bir aldık. Tamam, bu da öldü. Abi ölmedi ya. O sırada Helcurt'un oradan çıkması benim nasıl bir şanssızlığım ya. Güçlü şampiyon ya. İnanılmaz güçlü bir şampiyon. Adam ultiyi bastı çıktı direkt karşımıza. Bu hafta Bannerlord'da bir haftalık ara verdim. Bu hafta sadece ML yayın yapacağım diye bir duyuru geçtim Instagram'da. Bunun sebebi Bannerlord'da story'e çok kötü adam olarak başladık. İmparatorluk oyunu olduğu için de yanımıza kaleleri tutacak bey bulamıyoruz. Biraz nefes alalım dedik. Çok yorucu geçti açıkçası bir ayı. Keyifli ve yorucu geçti açıkçası. Ben de bir hafta ML yayını yapayım dedim. O sırada kesitleri de Ali ile konuştum. Dedim şeye atalım. İkinci kanala atalım, oradan alıp editleyip. Ali de çok güzel edit yapmaya başladı. Yeni başladı zaten editliğe. Editliğe yeni başlamaya. Evet, dünyanın en iyi cümlesi. Turtle gidecek. O Turtle gidecek. Bu maç zorlanacağım, bunu söyleyeyim. Bu maç sıkıntı bir maç. Bu maç elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Böyle maçları seversiniz zaten. Bu öldü. Tamam güzel. Burada bir adet daha kill aldırdık. Bir adet biz kill aldık. Bir adet de kill aldırdık. Tekrardan aşağıya döneceğim. Her kurdu tutsam bile kesmem çok zor olacak. 4500 gold'u var elemanın. Orman üstünlüğümüzü kaybedecekmişiz gibi bir his var içimde. Arkadan şeye tutar mı? Tutturdum. Alın bunu. Al bunu al.
Şeytani dönüşüme var mı?
Abi tan dikkat et. Tapa dikkat et. Tapa dikkat et.
Çukura meydan oku.
Orman item'ını tamamlamadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Daha normal bir item bile çıkamadık da. Görüş için etrafa bir şey de bırakamıyorum. Böyle bir atalım da ne olur ne olmaz.
Yaşamaktan yorulmadığın sürece bana emirler yağdırma.
Aşağı geliyorum, aşağı geliyorum. Oynayalım onları da. Abi göremiyorum ki burayı. Maalesef yapacağım bir şey yok.
Aa, orada Q'yu bırakamadım W'ye. Kötü öldüler ya. Camper idiot ne?
We're equal in
Abi şunu keseriz, keseriz onu, keseriz onu. Tamam, bana attı ultiyi, bana attı ultiyi. Güzel. Tutarsa ölür mü? Yok, yakındı, yakındı ama. Şimdi orman item'ı yerine direkt şey yapacağım. Kader saatine gideceğim. Çünkü karşıda çok fazla katan arkadaş olduğu için cana ihtiyacım olacak ve maç late'e uzar diye düşünüyorum. Ondan dolayı böyle bir tercihte bulunacağım.
Çukurun
Böyle 1, 2, 3 attık. Aldık şeyi. Aa, Q'ları kaçırıyorum W kombosuyla. Ne oluyor bana ya? Ama şu an MS'ten dolayı oluyor herhalde. Avrupa sunucusundayız. TR'de değiliz.
Sadece yakışıklı beyler için vaktim var.
Hayır hayır, zorlamayın zorlamayın. ADC'miz kalsın da ADC'miz kassan olacak ki öfkeyle girmiş. Öldük bu arada. Öldük. ADC'miz kassan olacak. Kral oraya da tek başına gidilmez ki ya Vale. Yani millete idiot midiot diyorsun. Sen de öylesin yani. Oraya ne yapmaya gidiyorsun ki? Kufra'nın ilk item. Aa, Guardian miğferi çıkmış. 6 kere de ölmüş. O zaman niye çıktın lan onu? Değişik vallahi. <laughs> Dövüş modu mu oynuyoruz? Şuraya bak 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 bak. Şu canla ADC'yi kovalıyor bak. Vur lan. Heh. Kule olmasa var ya ölmeyecekti he.
Bu küçük hanım, çukurun iradesi.
Sal baba şunu sal. Sal bizim adamı sal.
Yeryüzünde bir vücut,
Tamam öldü o. Öldü öldü. Hadi bak kazanabiliriz. Ben böyle maçları severim. Hadi abi kazanırız. Biraz hareket yahu.
aptallar aptallıktan ölecekler.
Bırak bakayım. Yakında yakalıyordum az kalsın. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Attım stun'ı. Zing zing zing. Tuttu ama pasifi var. Oradan bir yarı canı gitti.
Çukurda çirkin şeytanlar var ama benim gibi muhteşem elfler.
Vallahi güzel vuruyoruz. Hii, anam. Arada kaldı. Tuttum tuttum şeyi. Bak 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 kapatacak kapatacak.
Sana
Oğlum ne yapıyor tek başına ya?
vereceğim.
Lan oğlum ah kaçmadı, kestim. Ah neyse kestik ya. Kestik de işte takımın hepsi öldü. Beyler ölmeyin lütfen ya. Oğlum TR'de de fitliyorlar, EO'da da fitliyorlar. Dünya klasmanında 1v9 atıyoruz ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Please only def I am not your daddy. <laughs> Ben sizin babanız değilim yazdım. Ben sadece TR'nin cin babasıyım. Lan geliyorum. Yine mi ölüyorsunuz oğlum? Daha yeni doğdunuz bir bismillah. Tükürdüm birine. Yok. Çık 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 geri. Çık geri. Çık. Bak tuttum bunu, gidemeyeceğim. Niye? Gidemem tabii ki de. Bunu bir aldık, bunu bir aldık, bunu bir aldık. Şuradan zing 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 geliyor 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 geliyor. Ah be, ölüymüş adam. Beyler bence bokunu çıkarmayalım. Bak o Lesley gelir keser herkesin içinde o adam. Çok şımarıyorsunuz. Vallahi şımarıyorsunuz bak. Şımarıyorsunuz.
Maviye boyamalı mıyım?
Aha kafa attı, vallahi kafa attı. Yat oğlum aşağı. Lord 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 Lord. Lord'a gelin, Lord'a gelin, Lord'a gelin. Şöyle bir tane sallasam. Zırın zırın yedi yedi yedi. Lord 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 öldü öldü Lord. Lord'a gelin, Lord'a gelin lan. Oğlum Lord'a gelin lan. Lan Lord'a gelin lan. Lan oğlum ya Allah belanızı ver. Lan oğlum gelsenize lan. Lan gelsenize lan. Oğlum gelin lan. Lan Lesley senin o beynine tüküreyim. Lan Lesley lan. Lan bota gitti. Ağzına tükürdüm. Lan beynine tüküreyim senin, bir de orada base atıyor ya. Senin o beynin yok ya. Yemin ediyorum senin beynin yok ya. Ya Lesley sen bir idiotsun ya. Yemin ederim bak. Vallahi sen bir malsın ya. Geliyor şey geliyor. Helcurt geliyor, vurun. 2200 vuruyor benim şey. Al işte. Ya Lesley sen var ya, sen bir geri zekalı malsın. Aptal eşek özürlüsün sen ya. Sana hiçbir şey demiyorum ya Lesley. Lesley. Sen ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Lan neden orada gelmedin? Elini mi tuttular? Kolunu mu tuttular? Lan niye lan? Salak herif ya. Yemin ediyorum eşek ya. Böyle var ya, öyle bir sövmelik bir adam ki. Adam değil tabi de.
Biz de öldük ya. Lesley senin var ya ağzına tüküreyim ben. Lesley. Lesley Lord. Lan neden lan neden? Sebebi ne lan? Sen ne yapıyorsun ya? Çık geri. Ya neden? Özürlü herif neden? Niçin lan? Lan niye Lord'a gelmezsin? Toplan da atıyorum. Okuman da mı yok? Kör müsün? Gözlerin de mi yok? Duyu organların da mı yok? Oha! Oğlum bir de botta kill de aldırdım ben bu adama ya. Kazandırmıştım bu arada bu maçı. Şaka gibi lan. Vallahi şaka gibi ya. Oh. Neyse bu maçı yüklemek zorundayım. Bu maçı delete atamam çünkü bugün birazcık geç uyandım. Yoksa video akşam geceye kalır. Arkadaşlar ikinci kanala canlı yayınlardan dediğim gibi editler şey yapacağız. Editler yükleyeceğiz. Haberiniz olsun, ikinci kanal açıklamalar kısmında var. Oradan ulaşabilirsiniz Cinkeli kanalına. Kendinize iyi bakın. <laughs> Lesley'lerinde tüh. Neyse hepsine demeyeyim. Avrupa'daki Lesley'lere diyeyim. Siz alınmayın. Tüh. Yani hadi görüşürüz. Videoyu beğeni atmayı da unutmayın. Her beğeni Lesley'e bir tokat. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz.